Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Yani ne duruyoruz? Başla. E, şu anda başladığımıza göre başlayalım. Granny oynayacağız. Hadi anneniz ya, makasla oynama.
Yani illa ki bunu anlatmanız için böyle zora mı girmeniz lazım yani?
Arkadaş, bu daha nelerse. Evet arkadaşlar, kulaklık taktım.
Yanınızdan kayboluyor.
Granny bug'larını biliyorsunuz.
Döndüm demiştiniz ama öyle değil. Aslında arabayla dolaşmışsınız. Neden dolaşmışsınız? Şimdi kafamı dağıtmam lazım dediniz.
Hı. Gir şuraya.
Bunları hiç söylememiştiniz. Direkt eşimin yanına gittim. Ertesi günde Antalya'ya gittim demiştiniz. Şimdi dinlenmem gerekti. Kafamı dağıtmam gerekti diyorsunuz.
Fuck.
Bir süre yani öyle bir uzun bir süre bir dolaşmadım ki oralarda.
Ama dolaşmışsınız, eve geri dönmemişsiniz. Ya Afyon'a dönmüşsünüz.
Afyon'a dönmüşüm.
Afyonkarahisar yoluna dönmüşsünüz. Aynı geldiğiniz yoldan dönmemişsiniz. Müge Hanım sorduğunda
Ana işe yaramış.
Afyon yoluna dönmüşsünüz.
Şuna bak. Ben ne alakaysa?
Mehmet Bey ya başkası.
Yok, sadece kendim vardım.
Evet.
Sadece kendim vardım ben.
Ama Afyon
Allah'ım inşallah şey çıkar.
niye dönürüz o yola?
Bir araçta üç kişi var.
Blood Sludge Key mi?
Yanınızdaki kişiyi soruyorum. Afyon'a
Ne alaka?
Afyon'a dönmedim diyorum size.
Ama dönmüşsünüz.
Hayır ki.
Oğlum var ya görüntülerin ya, döndüm dönmedim.
Ha.
Bizi çıldırtacak.
Dönüyorum.
Hmm.
Bir şey ya bu resmi olan
Ne alakası? Budur.
yok ama var Afyon.
Ha. Bu ne alaka?
Demiyoruz biz.
Peki.
Çünkü bak neden? Mehmet diyor ki kahveci Recep Bey'e.
Şunu aldık. Yap.
Beni diyor.
Juice.
Bağ evi varmış. Değil mi? Öyle dedi. Beni akşam orada ağırlayacak diyor.
Do.
Demek ki o şeyden girdiniz
Special key. İlk defa hep bulduk.
gidiyoruz sanıyor.
Bu hmm, kitapla ne yapacağım ki?
Yani
Ormanın şeyi.
Mehmet amcaya ben zaten evimi gösterdim.
What the?
Hani nasıl olacak bağ evi? Hani oralar
Neyse şuraya bırakalım da sonra alırız. Karı batarya. Al şunu da. Ne işe yarıyorsa. Kurbanlık eti. Hmm, bu ne ya? Kurbanlık eti.
Afyon deyince hatırlamıyorum Müge Hanım. Akbaba tarafına desek belki daha iyi.
Granny bug'larını bilirsiniz tabi. Yani ben.
bilmediğim için söylemiyorum. Bilsem.
Fo.
Bak Kenan. Hani bu arabalar Giderken bu plaka takip sistemleri falan, plaka takip
Dinliyorum Müge Hanım.
Kesin şurada.
sistemleri falan var ya çocuğum.
Ki burada gizli bir şeyler vardır.
Çekiyorlar.
Doğrudur. Yolda da zaten e,
Tamam, nereye?
Arkadaşlar.
kayıt, kay, kamera da var.
Arkadaş daha neler?
Sen zaten varsın.
Örümceğin.
Saatin var, nereye gittiğin var, tarlada gezdiğin var. Var. E var yani.
Kır.
Artık daha tartışmaya gerek var mı?
Arkadaşlar şimdi o örümcek yerine nasıl göstereceğim.
Kesinlikle tarlada gezdiğim yok.
Var.
Kitabı aldığınıza göre oraya nasıl gideceğinizi
Biliyorsun, tekrar çıkıyorsun, tekrar yakalanıyorsun.
Olabilirim demedim.
söyleyeceğim.
Tarlada.
Ya tarla dediğim işte köyün arka şeyin arkası şey, ana yolda değil, içeriye giriyorsun, tekrar çıkıyorsun.
İşte bu kitabı alıyorsun. Sonra burada gizli bir şey var.
Bunlar var.
Babamın tarlası var.
Eğer burada basarsanız gizli bir boyut var. Hop, burası Slendrina'nın annesi.
Tamam, doğrudur. Ha, şimdi oldu. Evet, evet, evet.
Ve bunu kitabı koyduktan sonra hop
Ben size ne dedim en başında?
Tam niye o arkada yolları kullanıyorsun?
düşüyor.
Arka suyun olduğu yerden dedim. Girdiğim zaman arka
Galiba boğazında bir şey kaçmış olabilir, gözü çıkmış.
Tamam, niye oralardasın?
Şimdi
gezmek asfalta çıkmıyorum yani bunu.
diyeceksiniz ve hop hop geliyor.
Söyledim zaten, jandarmaya da söyledim. Bu yolda ne işin var dedi.
Ehliyetin var mı?
Hatta babama da sordular.
O ne oluyor?
Babama da sordular bunu.
He.
Hop!
Ehliyetim var. Gösterebilirim.
What?
Yani ehliyetiniz yok demesinler.
Onu aşağı ittirdi.
Ya geçerlilik
Ana bug yaptı.
Hangi yola girdiniz?
tarihine bir bak Müge. Onların bize
Ya.
Ehliyet sormuyoruz Mehmet, Kenan Bey size.
geçerlilik tarihi. Soruyorum soruyorum.
Bunu ben
Geçerlilik tarihine bir bak bakalım.
Kenan Bey.
Ben artık herkese
Tamam, bakacağım ama bir anlatın Akbaba günü.
arkadaş gitsin şu şimdi. Bir de Slendrina var ya.
Görünüyor Müge Hanım. iki bin otuz üçe kadar.
Ayıcıyı o beşiğe koyuyoruz, sonra hop Slendrina geliyor. Biraz Slendrina'nın annesi ölmüş.
Ne işiniz vardı diye soruyorum Müge Hanım. Onu o,
Aa, bu arkadaşlar şimdi bunu takip edelim.
Çoğunlukla bazen asfalt yolunu kullanmam. Çoğu zaman. Hani arka yolu kullanırım. Arka yoldan giderim. Yani Dereçine'ye giderim.
Evet, şimdi boğazından bir şey çıkacak galiba ben.
Oradan eğer bir şey alacaksam alırım. Oradan dönerim. Eğer öyle bir şeyim olmazsa
Evet, boğazından bir şey çıktı.
Tamam, bugün ne aldın?
uzun yola çıkacaksam,
Hadi üstüne
Bugün ne
yani bir şey
çıkalım.
aldın?
yapacaksam
Üstüne çıkayım. He? Üstüne çıkayım.
yani tütün aldım.
İyiyim.
Tamam, sağ ol beraber, evet.
Aa, üstünün kafası.
Mehmet amcaya tütün aldım.
Tamam, o onunla beraber olduğun zaman.
Aa!
Şunu soruyorum.
Aa!
Onun haricinde de normal diyor yani gezmişimdir.
Şöyle hop.
Hayır orada tamam.
Gitmişimdir, gezmişimdir, geri dönmüşümdür.
Hop hop.
Tamam, ben bilmediğim için soruyorum sana.
Kafanı
Orada gezilecek ne var?
gerizekalıya bak.
Ya bir şey yok. Normalde hep yani asfalta çıkmam.
Aa! Uy, takla attırmış.
Geçtiğin zaman ne bileyim mesela.
Bunu da herkes bilir yani asfalta kolay kolay kullanmam.
Koy. Araba, arabanın şeyi.
Tamam, hayır ondan bahsetmiyorum. Orada geziyorsun ya, evde karın seni bekliyor falan.
İşte burası.
Yani ne var orada mesela, lale bahçeleri mi var?
Buraya girmek için Spider Key. Yani örümcek anahtar.
Yerlerin arasından geçiyorsun. Hani bir tane dere var, göl var, manzarası var.
Diğerlerine bunu gösteren de vardı. Spider Key.
Yani tamam
Soğuk hava deposu var.
Burada da gizli bir şeyler bulabilirsiniz.
Ondan sonra geçiyorsun.
Kır.
Mahalleler var.
Bir için müsait bir yer.
Gördünüz mü örümcek? İşte. Allah.
Yani normal olarak herkes mesela şöyle misal
Slendrina'nın annesinin,
Siz bıraktınız ya
veriyorum.
Slendrina'nın anneannesi mi ne?
Mehmet Bey'i. Gezecek bir yer mi orası?
Babaannesi mi ne?
Yani dolaşıyordum, herhangi bir sıkıntı yaparak dolaşmadım.
Fuck.
Aklıma da benim öyle bir şey de gelmedi.
Çıkalım şuradan.
Normal bir insan da olsa belki misal veriyorum.
Uzu.
Bakın misal veriyorum. Bir alkol alan insan olsa o saatte oralardan geçiyorlar.
Bak buradan bir şey çıkmazsa sıçtık.
Evet.
Öyle değilsiniz de siz alkol almıyorsunuz.
Gelmemiş.
Siz bıraktım döndüm diyorsunuz. Neden oradasınız?
Hmm.
Gezilecek bir yerde değilse orası. Onu soruyoruz. O güzergahta ne işiniz var? Mahalleme su deposunun olduğu, soğuk e, deponun olduğu bir yerde geziyorsunuz.
Allah korktum.
Yani Dereçine'ye kadar gidiyordum. Geri dönüyordum ben. Arka yoldan.
Bıraktınız, neden oraya gittiniz diye soruyor Müge Hanım.
Lan şundan bir tane şey yok.
Neden dolaşma ihtiyacı hissettiniz? Eve döndüm dediniz ya.
Bir adam gibi akıllı şeyler yok.
Yok, eve de döndüm. Evet, doğru söylüyorum. Eve döndüm.
What the
Bırakıp döndüm dediniz ama gitmediğiniz ortaya çıktı. Şimdi